Engelliler için bir çalışma yapılıyor mu? Burada da notlarım arasında Engelliler Gündüz Hizmet Merkezi var. Hem soruya cevabı hem de genel olarak söyler misiniz? Yurdumuzun %11'i engellimiz vatandaşlarımızın ve birçok yardıma ihtiyaç var.
Doğru. Aslında işte bu 53 proje arasında dedik ya, Engelliler Gündüz Hizmet Merkezi projesi var.
Hı hı. Evet.
Engelliler Gündüz Hizmet Merkezi projesinde meramımız şu. Engelli evladı olan annemiz ve babamız aslında çok zorlu bir süreç yaşıyorlar.
Hı hı.
O engelli çocuğumuzu bir yere bırakıp ne hastaneye gidebiliyor ne alışverişe gidebiliyor.
Her daim bebektir, öyle söyleyelim engelli varlığına.
Evet, her zaman yanındalar.
Evet, anne babası olmak.
Biz de şöyle düşündük. Dedik ki bu çocuklarımız, yani anne babanın kendi özel ihtiyacı oluyor. Bir sohbet edecek bir arkadaşın yanına gitmesi lazım örneğin. Ama çocuğun bırakacak yeri de yok, yanında almak istiyor.
Çalışamayan anne babalar oluyor bu yüzden.
Çalışamıyor. Biz dedik ki Engelliler Gündüz Hizmet Merkezi kuralım. Direkt yeni kültür merkezi binamızı oluşturduk.
Hı hı.
Orada çocuklarımız gelsinler, atölyelere, etkinliklere, programa katılsınlar. O süre zarfında annemiz veya babamız hastaneye gidebilsin, alışverişe gidebilsin. Varsa bir etkinlik oraya gitsin. 2 saat ne bıraksın, gitsin. Ve böyle mekan oluşturduk. Salgından sonra açılışa da hazır. İşte bunu da inşallah salgından sonra açılışını yapacağız.